Konuğumuz görmüş olduğunuz gibi kim? Genç kızların.
Yok, hayatınızda hiç yediğinizi zannetmiyorum. Bugün size buradan tabii bak.
Evet. Evet.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elinizi yıkadınız mı?
Hani şu işi... Hayır. Şu işi...
<laughs> Böyle yemek yaparken şarkı söyler misiniz? Özellikle <laughs> bir yine yarmayalım.
Hayır, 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 hayır.
Evet, şurada bir delik açıldı ama hava deliği.
O delik hava alsın diye. Pizza <laughs> hava alsın. Altı da pişsin, üstü de.
Lahmacun oldu bu, lahmacun. Çek usta bir acı lahmacun.
İbrahim Tatlıses'in merak.
Yaprakları.
Mesela ben pizzalarla hep konuşurum.
Nasıl?
Kenarların çıtır çıtır olsun.
Pardon. <laughs> Aa!
Nasıl abi?
Yavaş. Ya <laughs> ya <laughs> ben ya.
Peyniri Oo, üfledin mi?
Ağzın yanacak.
Üfledin mi? <laughs> Yani böyle hunhar bir adam hayatımda görmedim.
Evet, görüşleriniz. Ne mi? İşte sayın seyirciler, bugün konuğumuz görmüş olduğunuz gibi kim? Genç kızların.
Yok artık.
<laughs> Genç kızların sevgilisi. Evet, Uraz'la birlikteyiz sayın seyirciler. Uraz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin, hoş geldin. Bugün bize inanılmaz, inanılmaz bir şey yapacak. Ne yapacak? Ne?
İnanmazsınız, hayatınızda hiç yediğinizi zannetmiyorum.
Evet.
Bugün size pizza yapacağım.
Bu nedir?
Bu hani vuruyorlar ya, hamur şey, hamur.
<laughs> Vuruyorlar. Evet. Pizza. Neli pizza yiyeceğiz ya bugün Uraz?
Abi bilmiyorum, şuradan bir şeyler atacağız içine.
Evet. Malzemeleri bir... Evet, buyur.
Malzemelerimiz hindi füme, sucuk olduğunu düşünüyorum bunun.
Hindi füme, sucuk. Evet. O ne?
Bu da sucuk.
O da sucuk.
Biri pepperoni, biri sucuk, biri mantar.
Evet. Bu ne?
Bu domates sosu.
Bolognese mi? <laughs> Bu herhalde pizzayla alakası yok bunun.
Bu üstüne şöyle atıyoruz, üzerine peyniri atıyoruz. Domates sossuz pizza mı olur abi?
Aa, doğru söylüyorsunuz.
Kaşar bildiğimiz.
Kaç? <laughs> Mozzarella.
Mozzarella olsa daha iyi olur.
Evet.
Parmesan.
Parmesan.
Şimdi her şey unla ve hamurla başladı biliyorsun abi tabii.
Malzemelerimizi saydık. Evet. Öyle mi? Pizza oradan mı?
Pizza buradan tabii bak.
Evet.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya ben bu kadar başarılı. Bu nedir şimdi?
Abi şimdi dünya ünlü şefleri izliyorum.
Evet.
Hep böyle ellerini falan karıştırıyorlar, anladın mı? Böyle hani şu işe...
Evet. Elinizi yıkadınız mı?
Hayır. Şu işe...
<laughs>
<laughs> Bu işe sevgini katmazsan abi hiçbir şey olmaz.
Olmaz. Peki böyle yemek yaparken şarkı söyler misiniz? Özellikle <laughs> bir
Böyle bir şey mi abi?
o hangisiydi? O güzel ama bu Eros Ramazzotti'nin şeyi midir?
Siz hangisini söylemekten hoşlanıyorsunuz? Mesela özel hayatınızda ne yaparken şarkı söylüyorsunuz?
Ben böyle pizza yaparken şeyden söylüyorum. <laughs> Eros Ramazzotti'den.
Nerede?
İşte sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi Uraz 3 saat sonra pizzayı açtı. Ama dikkat et de yine yarmayalım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Evet, şurada bir delik açıldı ama hava deliği.
O delik hava alsın diye. Pizza <laughs> hava alsın. Altı da pişsin, üstü de pişsin diye.
Bakın şimdi before after yapalım mı?
Before after yapalım.
Bu before önce değil mi?
Before öncesi.
İtalyancası before after.
Before. After.
After. <laughs> Haftaya gibi.
Haftaya televizyondayız.
Haftaya, haftaya, haftaya.
Evet.
İtalyanca anlatalım mı geri kalan kısmını?
Ya herkesi anlar mı bilemiyorum.
Anlar, altyazı koyacağız biz.
Öyle midir? <laughs> Peki nereden başlayalım?
Malzemelerden başlayalım.
Bakın öncelikle
İtalyanca anlatıyoruz, sen Türkçe anlatıyorsun.
First of all
<laughs>
deliği kapat.
Deliği kapat.
Abi işte Türk ekonomisi gibi.
La paramoke deliği capato.
Le capate de Vito, zero tomato, tomato,
Capato maschetta. Tomato. Mamma mia.
bak şu.
Elinle yap, elinle.
Doğru söylüyorsun ya. Biz Türk çocuğuyuz, Türk çocuğuyuz.
Elinle yap, elinle. Türk, Türk.
Bak, bak.
Ya oh.
Oo.
Oh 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 oh.
La.
Lahmacun oldu bu, lahmacun. Çek usta bir acı lahmacun.
İbrahim Tatlıses'in merak.
Tek tek. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şeyden, pizzadan nereye geldik?
Abi ben ver.
Buyurun, dur bir dakika. Beyefendi bir saniye durun. Gel. Ne istiyorsun?
Mesela şu elimi sileyim ki şeye, peynire daldıracağım ya elime.
Şey mi? Ha elini, ben de şeyle peki, çok pardon.
Domates.
Elini artık onu da daldırma, ayıp ya.
Onu da daldırmayayım ya, doğru söylüyorsun.
Ayıp. Bir kaşıkla maşıkla al onu.
Şuradan şey alayım.
Ay öyle.
Bak.
Ha, al onu ameliyat eldivenini.
Eldivenle ama eldiveni giymiyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Eldiveni unutma pizzanın üstünde de.
Yok yok ama eldiven pizzası bu.
Sonra zehirlenmeyelim. Eldiven pizzası.
Eldiven pizza. Sevginle yapacaksın pizzayı. Bak bu da işin şovu. Yalandan böyle bir design.
Sevgini mi vereceksin yani?
Şu an sevgim içinde.
Konuşacaksın değil mi? Hani böyle çiçeklerle konuşunca daha çok açıyor ya yaprakları.
Mesela ben pizzalarla hep konuşurum.
Nasıl?
Kenarların çıtır çıtır olsun. İyice kabar, ince kenarlı ol. Tamam mı?
Canım benim, canım.
Güzel piş. Her...
Hanimiş, hanimiş. Kız mı?
Üstüme bütün...
Pardon. <laughs> Vay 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 vay. Evet işte.
Zeytin ucuz. Bol bol atacaksın.
Vatan. Bakayım güzelmiş zeytin.
Ha? İyi mi?
Güzel var. Bak tadına. Aa, inanılmaz.
Babaannemin kurduğu zeytinler gel.
<laughs> İnanılmaz.
Ve bütün gurmelerin yaptığı gibi tam <laughs> ortasına.
Ve bir tane koyuyor. Peki şimdi inanılmaz yani. Bunu fırına atın bakayım nasıl atacaksın? Bir daha atın.
Atıyorum abi. Bir dakika abi.
Kimseden destek almadan.
Hayır hayır, kimseden destek almıyorum. İzledim abi, burada yapıldığını gördüm.
Peki kimseden destek almadan. <laughs>
İşte bu nasıl buna dönüşecek?
Evet, bu, evet. Aa! Ya ben böyle şey görmedim. Bir anda nasıl değişti ama bir havaya girdi ama bak orada kaldı, orada kaldı.
Ya havam değişti değil mi? Ama sana
Biraz da olmadı, ne bravosu.
nasıl olmadı işte, daha ne? Domates bile üstünde.
Ben bunu bozacağım şimdi, sinirlerim bozuldu şimdi.
Ben bu oyunu bozarım.
Evet buyurun.
Allah ya domates, Allah domates.
Domates gitti hakikaten. Dur dur alacağım onu.
Dur dikkat et. Dur elimi sokayım. <laughs> Kapatalım.
İşte olay bu abi.
Evet sayın seyirciler, kaç dakika sonra? Evet, 5 dakika sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Tekrar burada olacağız.
İşte sayın seyirciler, 25 dakika sonra pizzamız.
Kaç 25?
Kaç dakika?
35 dakikadır pişiyor.
35 dakika sonra, evet.
Kısık ateşte pişiriyoruz.
Çünkü fırını yakmayı unutmuşuz biz.
Unutmuşuz şu anda.
<laughs> Evet.
Açalım abi fırını.
Aç. Vay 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 vay. Bu bizim pizza mı yoksa başkasının mı?
Bizim... Oh!
Allah.
Elim yandı.
Ya. Ya. Ben de tabak tabak, Allah Allah dikkat et.
Tabak tabak.
Allah dikkat et.
Tabağı ver abi.
Vay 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 vay. Dur şöyle göstereyim şöyle. Havadan atıp düşsün. <laughs>
Şöyle.
Evet.
Elini yakma da.
Aa. Ustamız da burada. Usta nasıl oldu?
Evet. Gel abi.
Bir gelin ustacığım.
Şu an harika görünüyor. Zaten kendisi de çok başarılı bir pizza çıkardı.
Çok güzel konuştunuz. Vallahi billahi inanılmaz konuştu.
Erdem beni çok sever.
<laughs> Evet.
Evet, biraz yağcılık yapıyormuş gibi
Biraz
Yo yani
değil mi?
arkadaşlığımıza ötürü beni kolluyor olabilir.
Biraz yağcılık oldu sanki. Evet.
gerçekten güzel. İlk deneyime göre harika.
Sallamayın, salla. Hala
Hayır,
Yo gerçekten
sallıyorsun sabah beri. Evet, salla.
sallamayın, sallamayın. Hamuru bir tek sallıyorsunuz.
Bir test edeceğiz daha.
Evet. Şimdi kesiyoruz önce.
Ama parmağını kesme de. Yavaş.
Nasıl abi?
Yavaş. Ya <laughs> ya. <laughs> Bak.
Peyniri var, peyniri.
harika.
Peynirlere bak. Evet. Evet, nasıl?
Çok güzel.
Mikrofonu oraya tutmayın da koyun.
Başarılı.
Çok güzel bir mikrofon.
Nasıl abi, nasıl?
<laughs> Çok güzel.
Başarılı.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi pizzamız. Evet buyurun.
Görüyoruz hep şeylerde görüyoruz.
O ne? <laughs>
Üstüne birazcık yeşillik atıyorlar.
Evet.
Bunları hep gördüğümüz televizyonda. Yeşillikten kimseye zarar gelmez. İyi yıkanmışsa.
Tabii çok şey kumumum olmaması lazım.
Kumu mumu olmaması lazım.
Evet, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Birazcık da parmesan olmazsa olmaz.
Parmesan. Evet.
Bakınız. Bak nasıl havası, çehresi değişti.
Bir anda değişti.
Utanırsın kıvırmaya şimdi bunu.
Vallahi.
He.
<laughs> Bir dakika.
Gel. <laughs>
<laughs> Ne?
Gel buraya.
Test ediyor.
Oo, üfledin mi?
Ağzın yanacak.
Üfledin mi? <laughs> Yani böyle hunhar bir adam hayatımda görmedim ben.
<laughs> Evet, görüşleriniz.
Ne mi? <laughs>
Nasıl, beğendin mi Taner?
Ben hayatımda böyle güzel pizza yemedim.
İyi pizza diyecek herhalde.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Siz de yiyin istiyorsanız bir parça.
Yani hayatımda yaptığım en iyi pizza.
Evet.
Çünkü ilk defa yapıyorum. Yani ne kadar kötü olursa olsun en iyisi bu.
Evet, bir tane yemeyeceğim de.
Bir tane iyi mi?
Bir tane günah ye.
Bir şey yapamıyorum. Size bir şey, bir 5 dakika beklesek size.
Bir ısırık al.